Arkadaşlar, bugünkü kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü kanalımızda ne yapacağız? Kestirmelere basıyoruz. Otomasyon yaratacağız. Otomasyon. Basıyoruz otomasyona. Burada artıya basıyoruz. Artıdan kişisel otomasyon yarata basıyoruz. En altta gidiyoruz. Şarj aleti, pil düzeyi, düşük güç modu, üçünü de seçmeyi istiyorsanız seçin. Bağlıyken ve bağlı değilken basıyoruz arkadaşlar. Sonraki metin seslendir yazıyoruz. Bak, metin seslendir. Metin seslendir. Bakın basıyoruz üstüne. Burada ne metini? Şarj aleti yazalım. Şarj aletine böyle yaptıktan şimdi sonrakine basıyoruz. Çalıştırmadan önce sor. Yok, otomatik. Sormaya basıyoruz ve bittiye tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi aletimizi şarja takıyoruz. Şimdi bakıyoruz. Taktık.
Şarj aleti.
Gördünüz mü arkadaşlar? Oldu. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı. Bir dahaki kanalımızda görüşürüz.